Başla.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdiki şişe çevirmece oyunumuz. Bir dakika bekleyin beni. Şişeyi kim dik durdurur?
Üç dediğimde başlıyor.
Şişeyi kim dik durdurursa bir bardağı kaldıracak.
Anne.
Bardakları ilk bitiren oyu kazanmış olacak.
Üç diye. Üç diye.
Şimdi Yıldırım'dan başla, Alisan'dan başlıyor. Başla bakayım Alisan. Sıra Yıldırım'da. Hadi Yıldırım.
Dur dur dur.
Hadi Alisan.
Anneden.
Ya.
Yıldırım'da.
Yediyim.
Yıldırım bir bardağı kaldır.
Oy.
Tamam. Hayır, bir tane sadece. Hadi devam et Alisan. Alisan da bir bardak kaldırıyor. Tamam. Sıra.
Böyle değil mi?
Evet, bir bardak eksilecek. Yıldırım sıra sende.
Of ya. <laughs> Yu.
Atayım mı? Arkadaşlar atayım diyorsanız beğenin.
Atayım.
Yıldırım bir bardak daha eksilt, üstüne kat. Aferin. Hadi Ali İhsan.
Of.
Olmadı.
Çok süper sıradan köpek.
Of ya.
Ali İhsan yapamıyorsun.
Ben senden davet edeyim.
Ali İhsan bir bardak. Yıldırım sıra sende.
Aa.
Yıldırım abin öne geçiyor ha.
Ya.
Hiç ha, yok.
Al.
Sıra sende. Bu oyun. Aa. Oo, hadi Yıldırım.
Oy.
Kapat. Alisan sen çevir o kağıdını eksiltirken. Ali İhsan da yaptı.
Çok süper sıradan köpek.
Of ya.
Of ya. Yıldırım da.
Yu.
Hadi Yıldırım.
Yu. Önde.
Ali İhsan devam. Yıldırım sende.
Oo.
Hadi aynı gidiyor. Hadi Yıldırım.
Yanıyor ama ya.
Olur olur oğlum olur, bak bir sürü yaptın. Hadi, hadi Yıldırım.
Yu.
<laughs> Alisan.
Anne.
<laughs> Olmaz. De, ay, düştü Yıldırım, olmaz.
Kuço süper sıradan köpek. Bismillah.
Yıldırım ben yavaş sakin yaparsan olur. Demin hepsi oluyor biraz önce.
Ver.
Kaç bardak? 2 bardak. 3 bardak. Yıldırım geriden gidiyorsun ha. Abin önde.
Osman.
Hayır.
Dıkkınmışın gıgıdış.
Aferin sana, hadi.
Dıkkınmışın gıgıdış. Ben de atayım o zaman.
Olmaz.